Hiçbir şey olmasa bile bir şey poşette gelir. Yine şelaleyi sinekler ısırmış.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Sinekler mi ısırdı sizi?
Vallahi Aydın akşam yedi, mahvoldum, mahvoldum.
Getirdim.
Yüzümde öldürdüm.
Kızım. Ay kızım.
Nasıl kaldırıyor biliyor musun?
Anne bu ne sıcak.
Yanıyoruz.
Ama bu sana iyi değil bak bu ceryan.
Ceryan yok var mı bu sıcakta? Hani bir damla esinti yok.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Yok ya. O esinti olur ceryan.
Feci.
Esiyor ki bir damla ya, yaprak
Görmüyorsun.
Neyi?
Bak kafama.
Saçını boyadın mı?
Bak.
Çok güzel.
Ha?
Çok güzel.
Organik boyayla.
Organik boyu bir de tam renk böyle şey değil.
Karıştırıyorum. Açık kumralla kumralı karışık.
Bir şey var. Çok güzel oldu.
Çok anne beni etkiliyor bu rüzgar.
Ha, tamam kapayım o zaman.
Lütfen. Kapa.
Tamam anneciğim.
Çok güzel oldu. Sabah bu işi de halledeyim dedim. Ondan sonra bak esiyor bana. Sana nasıl alıştın ben vallahi hayret ediyorum. Ah, ah kızım. Ah. Hava ısındı ama deniz suyu senin girebileceğin kadar daha.
Suat Hanım erkenden geldi, girdi.
Ha.
Ee, şey dedi ama yani dün evvelsi günden başladı ısınmaya dedi ama sen yine tem, Temmuz'u bekle dedi.
Ama sen yine bir hafta on gün tabii. Aynen. Doktor da sana öyle dedi.
E tamam işte. Biz ne yapıyoruz?
Senin belin için öyle.
E tamam işte. Kadın yüzdü gitti.
Ben öğlen vakti seni alırım buradan. Gireriz mis gibi.
Ha?
Çıkarız, yüzeriz.
Tamam. Ne yapıyormuş Nigar'lar?
Çok iyi. Dün gittik, isim verme gittiğimiz, hep yapıyorsun. Gittik oraya. Ben yarım lahmacun yedim vallahi.
Sen bakıyor musun hiç var mı kilo kaybı?
Yiyeme. E sen görmüyor musun? Sen görmüyor. Süzüldü mü anne?
Bak.
Vallahi böyle atletler anlayamıyorum ben.
Ha, çünkü işine gelmiyor.
Yok vallahi.
Bu nefret ediyorsun değil mi şu üstümdekinden? Ha?
İğrenç. Sana yakışmıyor.
Anne yakışmasında değilim, donsuz çıkacağım. Donsuz.
Ben desem, ben desem
Çok sıcak. Hayır, çok sıcak. Ya üstümdekinden ne istiyorsun? Atlet.
nasıl atlet o? Ay.
Allah'ım ya.
Beyci kim geldi demin buraya?
Her sene bir şey ben. İlk sene bir leopar donum vardı, ona takı. O hala duruyor.
Ay. Bak at oğlum.
Vallahi giyer gelirim.
O at.
Gelirim, haberin ola.
Bugün güzel giyin. O güzel olur.
Aa, ben, ben seni alıp götüreceğim.
Onun kolu. Dört buçukta gidelim Aydın.
Anne erken.
Aydın kadın bir.
Beşte.
Sen beş.
Beşte anne.
Ben sana ne kırk yıldır dedim.
Ben beşte diyor. Beşte geliyorum.
Çeyrek kalacak.
Beşte. Sen şapkanı da tak.
Kırk yılda bir şapkamama.
Orada daha beşte güneş var.
Üstü kapalı bir kere.
Sen şapkanı da al.
Orada şapkalar var. İndir tatepelerde.
Evet, al artık indir.
Ben indiremem.
Şapkasız ben indiririm.
Ha, indir orada.
Ben böyle geliyorum.
Vallahi billahi gitmem. Ölüm çıksın gitmem.
Kız ben görünmeyeceğim, seni bırakıp gideceğim.
Hayır, sen oraya kadar indireceğim beni.
İndireceğim, gideceğim. Kime?
Orada kadınlar beni karşılayacak.
Tamam.
Oturduğu yerde.
E, hoş geldin derler. Ben hem ha görmeyecekler bile beni.
Merhaba tamam. Olur mu? Görmez olur.
Ne var üstümde?
Böyle.
Evet.
Ben hiç gitmi gelmiyorum, gitmiyorum.
<laughs> Anne ne var üstümde?
Tamam gel. Ben gitmiyorum. Yok sen otur evde evladım böyle iyi.
Ben anlamadım ki. Gerçekten ne var?
Kendi halini görmüyor, kendini beğeniyor.
Ya sıcak sıcak.
Tamam iyi.
Ne var bu bunda?
Tamam gitmiyorum Aydın. Gitmiyorum. Söylerim ben çok sıcak gelmiyorum ben de.
Sırf bu tişört yüzünden.
He.
Ne giyeceğim?
Bilmiyorum.
Bu şortu değiştirmem.
Aydın şimdi küfür et.
Peki o insanlar beni sonra görüyor böyle.
Görüyor işte iğrenç halini.
Anne çok ayıp ya. İnsan oğluna iğrenç der mi?
İşte ama kilolusun ama insan kapayacak.
Kilolu mu?
Ha, kilolusun şimdi.
Süzüldüm dedim ya.
Daha vermedin ki.
Verdim.
Bilmiyorum, tartıl. Daha vermedin adam akıllı istediğin kilo.
Ha, adam akıllı, tamam, oraya geleceğiz herhalde.
Onu diyorum evladım. E yavaş yavaş veriyorsun işte.
Ha, kendin dedin geçen gün abaz abaz bağırdın.
O onları giyince öylesi görünüyorsun. Böyle görünce ağlar.
Onlar dar, üstüme yapışıyor, bir bağırmak geliyor.
Eğer onu böyle gelince, böyle giyinince iki yüz kilodur daha.
Öyle de şimdi akşam seni almaya böyle gelirsem küfür mü edeceğim?
Gelme sakın. Onlar getirecek miydin ki almaya gelme.
Tamam.
Ha.
Ya görmeyecekler beni ya.
Nerede?
Neyse ben üstümü değiştireceğim anne, tamam. Daha uygun bir tişört giyerim.
Hani giymişti ya geçen gün ya.
Çamaşır sulu var bir tane. Arkası yırtık. Onu da beğeniyorsun sen. Az yarat. Anne, az yarat.
Ana. Tam yere.
Ben miyim o?
Kadının oğlu o şey kanser profesörüymüş.
Der deme. Ha, tamam.
Amerika'da.
Tamam. Ne yapayım yani? Ben de ünlü bir şarkıcıyım.
E işte söylüyorum ben bir şey demedim ki.
Tamam. Bir şey mi dedik yani? Kaçtı.
Ha iyi.
Ha.
Demek ki bir yer buldu.
Eş buldu, eş.
Ha, eş buldu tabii.
Ha, Mert üzülüyor. Anne bütün evin içine sıçıyordu ya, karga. Bildiğin hakiki karga.
Öyle olmaz.
Televizyonun üstüne konup gagalıyordu. Yeni aldıkları televizyon. Sen televizyonda ne seyrediyorsun?
Hiçbir şey yok işte, akşam bir film vardı yine o dörtte. Biraz ona baktım. Hiçbir şey yok.
Benim dediğim kanala bakıyorum.
İşte o dört bir filmler oluyor işte arada.
Var değil mi? Türk filmleri.
Hı.
E işte vakit geçir.
Eski.
Yani. Bir tane başladı. Çift kişilik oda mı tek?
Nasıl saçma. Nasıl saçma. Hiç seyredemiyorum ki.
Evet.
İğrenç.
Ben de baktım bir şey anlamadım.
Anlaşılmaz, saçma.
Gereksiz esprimi yapıyorlar.
Hiç, hiç, hiç.
Hiçbir şey anlamadım. Zaten seyredilmez. Kimseden duymuyorum.
Yok. Hiç.
Dizi de yapamıyorlar artık.
E para yok eskisi gibi.
Para yok.
Öyle kolay mı?
Mevzu da bulamıyorlar.
Sen bir tane yazsan
Vallahi yazsam da belki de onlardan daha iyisini yazarım.
ne?
Belki onlardan daha iyisini yazarım.
Senaryo yazacaksın.
Ha, mesela.
Öyle tek tek konuşmaları karşılıklı. İki saat haftada iki saatlik diyalog.
Kolay.
Her işi kolay sanıyorsunuz.
Kolay olur mu oğlum?
Yazsam yazarım diyorsun. Neyi yazacağım?
Yani belki diyorum ben daha iyisini yazarım.
Ay sana yarın Nezoş'un resmini çekeyim.
Nerede?
İşte geliyor kapıma.
He.
Adını Nezoş koydum.
Ay yavrum.
Ay çok anneannem gibi ama sapsarı masmavi göz. Böyle bakıyor.
Ay kurban.
Bir de küçük. Ben kapının eşiğinin ucunu görse girecek içeri. Ve bir daha ölse çıkmaz.
Bir şeyler ona bağırmıyor mu? O baba.
Bağırıyor. Bağırmaz olur mu?
O umursamıyor.
Hiç. Bir de yaklaşıyor onlara.
Korkmuyor.
Yok anam. Çok bir garip küçük bir kedi. Getirecektim bugün. Siyah ceketim var. Çok şık.
He, onu mu giyeceğim?
Ama üstünde bir tane koyu bordo, böyle büyük ama uzun yaka boyu bir gül olan var.
Ee?
Aksesuar. Bir onun siyahı var, bir de tek siyah gül var. Hangisini takayım diyecektim.
Ha, o sonradan takılıyor.
Ha,
E, getirecektim, bakacaktık.
üşendim.
Boş ver bu sıcakta.
Artık en yakışanı takacağım. Yapacak bir şey yok. Sen neyini giyiyorsun?
Şura, ben ne giyeceğim?
Sen benle mi geliyorsun?
Senle, Allah'ın arabasına yer yok.
Şey, tamam, Filiz Hanım'la sen benle geliyorsun.
Kaçta gidecek?
Ben sana söyleyeceğim onları.
Ya. Şuram böyle sarı gibi kalmış.
Ne?
Hani geçen sene almıştım renkli renkli. Mısır'dan getirmişlerdi.
Yok anne, giyilir mi?
Gece bilmez mi o?
Göster bakayım anne. Ha, Mısır'dan. Tamam. Olabilir.
Dur ben geleyim oraya be. Hangisi? Alt tarafı yaz yani.
Tabii.
Çoktan olacak. Eserikli bir şey.
Bu, bu, bu.
Ha. Bakayım.
Burada, burada.
Hmm. E giy tabii, giy ne olacak vallahi.
Renkli. Hep siyah giyiyorum.
Ay yok giy. Alt tarafı.
Ama bunu giyeyim.
E altına da.
Püf püf.
Ha. Evet bunu giy. Çok güzel. Asayım dursun burada. Ne giyeceğim? Şahane.
Evet.
Püfür püfür, hem renkleri güzel.
Şeyde bunu giy diyorsun o gece.
Ha. Giy ne olur, rengarenk. Ay, oraya süslü gidelim. Şeye, e, cumartesiye süslü giy. Bunu kırmızıyla da buraya süslü gidilmez bugün.
Biliyorum canım bu.
İncecik bir şey giy.
İnce
Onlar mayolarla.
Biliyorum. Bak gazinoda elbise giyiyor kadın mayosunu.
E tamam sen de öyle bir şey giy. Şunu giy işte. Bu çok şık oluyor.
Niye? Ha, onu giyerim.
Evet.
Tamam.
Ha. O, o çok da güzel. Ben bunların altını çizeyim şimdi.
Her çiz. Bunlar yakıyor beni.
Tamam hayatım, iyi.
He.
Başka terliğin yok mu?
Terliğim yok başka. Ne? Burada. Ayakkabılarım hep ayakkabı var.
Tamam dur çizeyim. Bıçakla. Bıçakla olmaz. Şeyle. Ha. Bununla çizeceğim.
Ne rahat ki.
Neyse. Biliyorum ben giydim geçen gün. Evet.
Çok rahat. Onlar pişirdi ayağı, elini nihayet arkası.
Benim ayaklarım yeminle senden daha güzel.
Senin elimin ayağın çok güzel. Herkes söylüyor.
Doğduğumda da böyle miydi?
Doğduğunda da çok güzeldi. Her zaman. Şimdi de çok güzel. O kadar güzel ki ellerin hele herkes söyler Aydın'ın elleri çok güzeldi.
Bak ne kadar güzel. Tırnaklarımı da yaptırdım. Oje sürsem mi acaba ben? Ne lütfen. Süreyim mi açık renk?
Hiç elini eline oje sürme anne ya. Deniz kenarındalar ya.
Tamam evladım, ben öylesine dedim.
Allah aşkına. Ah, o şeyini, ilacını içip bayağı durdun mu?
Vallahi dur, ta akşam kaçta ettim tuvaletime. Çok geçti.
Tamam bırak.
Gündüz gelmiyor. Gece benimki. İyi oldu gündüz içti.
Tamam iyi anne. Tamam ama gece o neyse halletsinse önemli olan o. Şimdi otuzunda e, pazartesi arayacağım Nurten Hanım'a.
Ha bu pazartesi.
Ha. Sen vitaminlerini içiyorsun.
İçiyorum.
Onlar hemen fark ediyor. Her şeyi, kredi kartını çalıp saklıyordu. Tabii şeylerin e, e, bilgisayarın tuşlarını çalıp saklıyordu karga.
Nasıl?
Karga onları saklama huyu varmış öyle kendi. Alıp bir yerlere saklama bir şeyleri.
Ha. Allah Allah.
Kredi kartını sakladı alıp.
Nasıl biliyor?
Hayır, onu kredi kartı olarak değil.
Onu öyle bilmiyor.
Öyle kendine alıyor, saklıyordu.
Allah Allah. Ay yavrum.
Eş buldu gitti.
He, tabii.
Ya. Ben gidiyorum, beşte geliyorum.
İyi evladım.
Tamam. Ya şeyi alayım.
Ne dolmayı tabii.
Biber dolmasını götüreyim şimdi. Yürü bakalım biraz rahat et canına.
Çok rahat.
Ha.
Çok rahat. Bak. Ay, ayaklarım yanıyor.
Evet, topallama geçti.
Nasıl geçti işte şimdi.
Pıtı pıtı yürüdün.
Yürüdüm de bana sanki toparladım gibi geldi.
Ha. Yok yok.
İyi iyi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Aman iyi evladım.
Ay. Çok şükür. Vitaminler iyi geldi.
Belki de.
Evet evet. O mu benimki?
Şey, tabii şeyi koyacağım. Domates rendelemiştim.
Hayır, ne domatesi?
Üstüne tamam.
Ben şimdi bunu su yaparım, domates rendelerim, sarım.
Yalnız biraz biraz su koy ısıtırken.
Isıtırken yapıyorum.
Dur bir şeye koyayım, bir naylona.
Tamam.
Temiz.
Ha.
O temiz mi oluyor oradakiler?
Şurada bu, bu değil. Beyaz oluyor.
Yani.
Ben beyaz naylon koy, koyuyorum temiz.
Hiç poşet atılmaz.
E niye atalım? Temiz oluyor.
Bunun temiz olduğu garanti mi?
E temiz.
Nereden?
İnsana şeyden koyayım.
Bırak.
Buradan al.
Bu zaten meymeneti kalmamış poşetin.
Al al ben, ben sana temiz koyarım evladım. Dur. Dur. Köfteyi.
Ne? Ne dedin bana?
Bir tanecik evladımsın dedi.
E tamam.
Kıymetlimsin yani.
E her zaman biliyoruz, sen de bana kıymetli misin?
E tamam.
Tamam, böyle götürüyorum.
Alttan tut da.
Gözlüğümü takayım, çantamı alayım.
Ha, ver.
Koy şuraya.
Koy.
Panik yapma.
Tamam. Yapmıyorum yani.
Sen pıtı pıtı yürü.
Tabii tabii.
Yürüyor vallahi.
Biçimsiz yerde duruyorsun ki ya buradan binemeyeceğim. Çok yüksek.
Binersin, ben seni tutuyorum.
Burası
Hop. Hı. Bin.
tümsekte. Ha, tamam.
Tamam. Hı.
Ay, ay.